Beşinci mahrec, büyük dil kökünün üstü ile karşısı olan üst damaktır. Buradan gaf harfi kalın bir sesle isti'la sıfatıyla çıkar. Altıncı mahrec, gaf mahrecinin bir parmak ilerisi dilin üstü ile karşısı olan üst damaktır. Buradan kaf harfi ince bir sesle istifale sıfatıyla çıkar. Yedinci mahrec, dil ortasının üstü ile karşısı olan üst damaktır. Buradan sırası ile cim, şin, ye harfleri ince bir sesle istifale sıfatıyla çıkarlar. Tembih, tefeşşi sıfatı şin harfi okunurken sesin dil ile üst damak arasında yayılmasıdır. Ekser alimlerce bu sıfat şin harfine mahsustur.